Kanka B'ye girdiler çoktan.
Ay amına.
Usta arkan usta.
Usta söylesene.
Kafama düştü adam ya. O ne yapıyor amına koyayım ya?
Burada da adam vardı.
Gitme, gitme, gitme.
Oha.
AP'mi al otur.
Nerede oğlum arkan şu mu?
Ölüm arkanda mı?
Ya amına koyayım.
Ya.
Lan abi şu. Atladım al. Oğlum beni izleme ya. Allah Allah. Sıkıyorsanız gelin işte.
<laughs>
Abi.
Kaydedildi.
Olabilir. Sağda.
Göstermeyin.
Ya oğlum ne oldu sana ya? Arka geldi, arka geldi.
Abi! Abi havada vurdu.
Ya Mustafa şu AP ölüp durma ya.
Ya
Ha tamam. Arkadan gelmedi değil mi kimse şu an?
Yok.
Abi
Arkadakini ben aldım da sonra.
Allah belanı.
Ya oğlum senin adamı öldüm ben ya.
Şunu ya.
Aşağıda var bak.
Ananı sikeyim.
Nokta. Allah Allah Allah.
Vurdun
Geldi geldi. Bomba bomba bomba.
Vurdum. Vurdum ya.
Ya, geldim kardeşim.
Ne oldu?
Mustafa sal abisi. Smoke'unu versene.
Teşekkür mermisi atıyorum.
Bana vermedi ki amına koyayım.
Karaman tek diyorlar.
Ya siktir.
Ya abi.
Ya bu kadar bombayı götünüze mi sokuyorsunuz be kardeşim? Nasıl alıyorsunuz amına koyacağım şimdi ya.
Lan.
Aa!
Burada Allah.
Ya şunlara bak, 3 tane deagle amına kodukları.
Bu ne ya?
Ananı sikeyim.
Yapma yapma yapma.
İntihar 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 intihar.
Yapma.
Ölmedi o.
Lan?
Aynen de birbirinizi ateş etsenize.
Hayır hayır.
Aynen aynen.
Mustafa gel oyunu alalım.
Karaman.
Öldü.
Ben görmedim de.
Sen değil.
Öyle çıkma, öyle çıkma.
İşte bu, işte bu. Aslan parçası.
A.
20 saniye var kanka. Gitmesen de olur. Sen bilirsin. Yapma çocuğum.
İ.
10 saniye var kanka. Helal lan sana.
Adam.
Koş. İçeri içeri içeri.
Gitme oğlum gitme. 4 saniye kaldı.
Sağ sağ sağ.
Nereye gidiyorsun?
Koş adam vur ya,
Adama
Ananı sikeyim.
adam vur lan.
Herkes demiş dürbünlü var.
Oğlum.
Sokacağım ya.
Herkes o dürbünü var.
Tamam da.
Ah siktir.
Aa! <laughs>
Lan ah lan.
Abi kolum yok ya.
Normalde var ya şu adamı no scope vurur bu Mustafa, biliyor musunuz?
Evet.
Ya helaldi beyler. Kolum yok herhalde benim.
Neyse helal helal.
Aramaz.
Tamam, siz de heyecanlandınız değil mi? <laughs>
Heyecanlandım.
Oğlum boş yere ama kaybettin yani.
Nefesler tutuldu oğlum.
Kanka uzun zaman sonra ben de heyecanlandım.
Ben de söyleyeyim. Ferhan Bey, Ferhan Bey.
Ne yapalım?
<laughs>
B, B, B.
Çok az canı var kanka. Kafasına vur.
Lan B gel, B gel.
Vurursun kanka. Çok az canı var. Orhan kim seni Orhan ya Allah.
Ölmüyor kanka. Ölmüyor kanka.
Ölmüyor kanka.
<laughs> Abi.
SSG'si var, tehlikeli şey yapmayın.
Abi gerçek bir Kürt ya. Terörist.
Ya.
Evet adam tehlikeli.
Beyler yapmayın.
Bir şey söyleyeyim, Karaman abi de ölecek ha.
Ölme bak.
Tamam, kapı sende, kapı
Öldü.
İkinizin de bir vuruşluk canı var.
sende.
Öldü karavan.
Oğlum vallahi şey küçük silahınızı
Ay, ay düştüm ay. Ay.
Kapı tutun, cam tutun lütfen hadi.
tık yaptığınızı Bakma artık.
La susun la.
Tek vuruş.
Kapı kapı.
Ah siktir. Geliyorlar. Geliyorlar koş. Koş.
SSG kanka.
SSG'ye de ölmez. Elinde AWP var be.
Elimde AP var. Amına koyayım. AP'yi götüne sokayım. AP bende mi? Bir bak bakalım.
Karaman şok.
Kaç kişi var oğlum?
Hadi Mustafa.
Site, site Mustafa.
Al.
Site.
Al alırsın lan.
Silahları yok, aldım.
Hadi hadi hadi. Hadi. Bir tur at. Ya ne izliyorum ben?
İnanılmaz ya.
Ulan.
Ya dal yarak ya.
Mustafa götündeydi.
5 tane pislik.
Geliyorlar.
Bir tane daha. Mid'de mid'de.
Sağ sol.
Mid'den duydum. Mid'den duydum. Solun.
Aha.
İşte bu.
Oy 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 oy.
Oy. Yok yok yaşıyor.
Amına koyayım.
Ne yapıyor bunlar?
Beni arayın.
Al siktir.
Avgu var en son.
Al siktir.
Pompalı. Oo, grafitiye bak. Grafitiye bak. O değil lan. Tut. Ya dur abi oğlum.
Ya Karaman.
Aptal mısın?
Ya.
Sola bakıyorum.
Beyler yukarısı dolu. Ne yapıyorsunuz lan?
Oğlum adam sıktı bana amına koyayım. Adam pushladı.
Bir de yedi amına koyayım. Lan arka var arka.
Amına koyduklarım bir işe yarayın ya.
Oğlum ne oldu öyle ya?
Ağzıma sıçtınız.
Ne yapıyorsun oğlum sana? Allah Allah.
Bu da oturduğu yerden sana ne oluyor orada?
Harbiden yarram.
Geliyor.
Mid ve short var. 2-3 kişi.
İnanılmaz bir şans.
İyisin iyisin yukarıda.
Bir tane daha var Orhan.
Yukarıda. Ölmüyor orospu çocuğu.
Sonradan long girdi.
Gelin amına koduklarım.
B'ye kurmuş olmasın usta?
Hiç ses de yok ya.
Bırak şimdi oynasın yani Mustafa.
Allah!
Abi sen hep midde duruyordu yani.
Sen?
Ben middeydim.
Lan ne ikisiniz?
<laughs> Hepimiz ciddiydik.
Biz üçümüz de adaydık.
Orospu çocuğu.
Ya. <laughs>
Adamları baitledi baitledi.
Rajı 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 rajı.
Silah yok mu amına?
Cana baksanıza abi.
Lan ölme oğlum, niye gidiyorsun?
Ya bırak.
Ya Köylü gibi öldü.
Yok işte adam öldü salak.
Ama git ace at abi.
Ya maç bitse de bir.
30 gideceksin.
Hadi be kardeşim. Sen.
Amına koyayım.
Yok şuradaydı.
Ha. Evet tamam.
Bak sana saksı çek.
Ah Zeus çabucak.
Vay amına koyayım.
Son adam.
Ah lan koş lan koş lan koş. Lan koş.
Ananı satayım, yok artık.
Ha, vurma da biraz biz vurak ya.
Gördüm bu arada.
Mustafa
Al elini bak işte.
Lan götten yedi bile bak.
Hatta yukarı çık.
Anlık götten yedi.
Adam.
Aha.
Yapma.
Koş durma Samet işte.
Abi burada daha amına koyayım.
Abi. Ya güzel kardeşim koş ya, sen de arkada kal ya.
Ananın amı. City City 2.
Mustafa vur, Mustafa vur.
Mustafa abi ne yapıyor oğlum?
Siktir git.
Bu ne oğlum?
Selamünaleyküm.
Burada ne var ki ya? Aynı boyutlar adamlar.
Allah!
Yakın yakın.
Dibinde dibinde.
Senin ben
Dikkat et ya.
Bir yardım et.
Gerizekalı.
Helal.
Smoke'umuz var, smoke'umuz var. Kullanın. Tamam kullandı. Ha siktir oha.
Hepimiz atalım ama tamam mı?
Ha siktir burada. Lavuk şurada.
Sağında hemen, sağın hemen.
Sen bir gerizekalısın.
Çüş amına koyayım ya. Çüş amına.
Arkaya bir kişi baksın.
Ben short'a bakayım.
Tamam aşağı bakıyorum.
Aa nasıl attık ya?
Abi.
Be.
Güzel güzel sıvı. Hadi oğlum. İşte bu. Çok iyi. At bombayı.
Aha.
Bir tane daha. Çok güzel.
Ne? Tamam bomba.
Lan.
Yakın.
Bakalım kimin kaydını aldı.
Ben öldür lan.
Oluyor ya. Vurdum kafasına.
Ben onu göremiyorum kanka. Bravo.
Karaman'ı öldürecekler.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey var.
Siktir siktir ya.
Nasıl teröristleri ya.
İyi misin Solda sol Karaman.
Tek bir mermi yemedim.
Geldi buradan. Ya vurmaya adamı amına koyduğum.
Kanka gözükmüyordu bende.
Siktir git ya.
Allah
Oğlum o kadar milletin arasından çıktı, bir mermi yemedim.
Oha, smoke'a bak. Bu smoke halis mi?
Ona da vurmuşum. Herkese vurmuşum.
Kes lan.
Lan alamadım, Galil aldım yanlışlıkla ya. Al oyna al.
Ya senin ben amına koyayım ya.
3 kişi.
Ücra köşe.
İcra
Bombayı da aynı yere.
Ne?
Bu ne oğlum?
SS.
Karaman.
Benim kafasına vurdum abi. Bir can.
Bu aşağı nasıl bakıyor yamyamlar.
Orası salak mısın sen?
Oğlum.
Oğlum ben görmedim ki adamı.
Karaldı ya.
Aç aç, üçlüyü aç, yanıma gel. Öldü o zaman.
Bu arada Mustafa abi yok yani.
Sen ne yaptın öyle?
Bomba patladı.
Sikerim hepinizi lan.
Hadi lan.
Ya senin ben amına koyayım burayı ya.
Ya çok iyi öldü, çok iyi öldü.
Ha lan burada. Girdi girdi, içeri girdi.
Ya siz ne adamlarsınız.
Amına sağda.
Abi yapmayın. Amınıza koyayım.
Alt orada, alt orada.
Silah silah. Her şey var orada.
Çok iyisin.
Site var.
Side öldü, side öldü.
Bir tane daha var.
Geliyor, sol short'tan geliyor, dayanın.
City, City 2.
Da vur, da vur.
Mustafa abi ne yapıyor oğlum? Mustafa abi.
Helal helal.
Lan vur.
O şeyden short'ta bomba attı bana da.
<laughs>